SolidWorks son yıllarda otomasyona yönelik araçlarını daha da geliştirmeye başladı. 2012 versiyonunda da otomasyonun büyük bir kısmını oluşturan denklemlerle ilgili büyük bir yenilik yaptı. Denklem editörünü komple baştan yeniden tasarladılar. Evet, artık denklem editörü açtığınız zaman 3 sekmeli bir alan karşınıza geliyor. İlk sekmemiz, bakın sekmeleri buradan değiştiriyorum. Denklem görünümü sekmemiz. Burada bütün global değişkenlerimi, unsurlarımı ve denklemlerimi görüyorum. Hatalı denklemlerim yine burada listelenmiş ki bu hataya birazdan geleceğiz. İkinci sekmeye geldiğim zaman burada ölçümlendirmelerle ilgili kısmı görüyorum. Burada parçalarımdaki bütün ölçüler tanımlanmış durumda. Bunları değiştirebilirim, isimlerini değiştirebilirim, değerlerini değiştirebilirim çok rahat bir şekilde. Üçüncü sekmeye geldiğimde de burada denklemlerin çözüm sırasını görüyorsunuz. Ki burada bir hata var demiştik çözüm sırası ile ilgili. Çözüm sırasını dilersem kendim de tabii ki değiştirebilirim. Fakat bunu SolidWorks'a bırakıyorum. Aşağıda otomatik çözme sırası, yani otomatik solve order'ı işaretlediğiniz zaman SolidWorks kendisi nasıl çözülmesi gerekiyorsa sıralamayı otomatik olarak değiştiriyor ki burada da gerekli değiştirmeyi yaptı. Diğer sekmelere gelelim. Burada bazı global değişkenler atayalım örneğin. Mesela diyelim ki toplam yükseklik. Bu değişkenimize hemen bir değer veriyorum şimdilik. Toplam yükseklik değerimi tanımladım. Aşağıdan bir denklem ekleyeceğim. Denklem ekleme kısmına geldim. Burada gördüğünüz gibi arka taraftaki çıkıntının yüksekliği var. Bunu çıkıntının yüksekliğinde toplam yükseklikten buradaki çıkıntının yüksekliğini çıkararak bulmak istiyorum. Hemen onun denklemini hazırlayacağım. Tıkladım. Eşittir dedi. Bakın hemen kolay bir şekilde seçebilmem için eşittir ifadesinden sonra aşağı doğru açılır menüler çıktı. Global değişkenlere, fonksiyonlara, dosya özelliklerine ve birazdan göreceğimiz ölçümle bağlantı kurabiliyorum. Toplam yükseklik dedim. Eksi dedim. Tekrar aynı menü aşağıya geldi. Ölçüm yapmak istiyorum dedim. Buradan yüzeyleri seçimini aktif hale getiriyorum. Şu yüzeyle şu yüzey arasında bir ölçü ekliyorum aşağıya. Onay veriyorum. Şimdi denklemimizi hazırladık. Şöyle parçayı biraz kenara atayım. Denklemimizi parça üzerinde görmek için buradaki yeniden oluştur tuşuna basabilirsiniz. Ki hesaplamayı gördük. Tabii arka planda şu an denklemler hata vermiş gözüküyor. Bir kere onay verelim. Tekrar girelim denklem editörüne. Buradan manuel olarak güncelleme yapabildiğiniz gibi otomatik olarak yeniden oluştur derseniz girmiş olduğunuz değerler onay verdiğiniz anda hesaplanacaktır. Bakın buradaki değer hemen 55 oldu ya da tekrar bir değer vereyim. Vermiş olduğum değere göre direkt otomatik olarak artıyor.
Evet, bu yeniden oluşturma seçeneği ve otomatik çözme sırası gerçekten denklemleri verirken bayağı faydalı araçlardan bir tanesi. Artı yenilikler sadece denklem menüsüne değil, ölçülendirme sırasında da geldi. Bu da çok güzel bir olay. Herhangi bir ölçünün üzerine tıkladığınız zaman, ilk önce filtremi kapatıyorum. Herhangi bir ölçünün üzerine tıkladığınız zaman, çift tıkladığım zaman bakın burada o ölçünün ismi karşınıza geliyor. Ve bu ölçü isimlerini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Eskiden bunun için sol taraftaki menülere gitmek gerekiyordu. Artık buna ihtiyacınız yok. Hızlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Şu anda ölçülerimin altında isimleri yazıyor. Bu isimleri görmek istemiyorsanız buradan bunları yine değiştirmek mümkün. Ölçümlendirme isimlerini göster gösterme diye kapatabilirsiniz. Artı bu ölçüm penceresinden direkt denklem de verebilirsiniz. Hemen burada bir denklem verelim. Eşittir yazdığım anda bakın denklem menüsü buraya da geliyor. Bunun da boyutunu biraz daha ayarlarsak daha rahat olacaktır denklemi görmek. Eşittir yazdım. Yine bakın aşağıya açılır menüler geldi karşıma. Fakat ben burada farklı bir şekilde kullanacağım. Örneğin buradaki şu delikleri eşit bir şekilde sıralamak istiyorum. Genişlik dedim, eksi dedim. Bu genişlikten kenarlardan olan offset mesafesi çarpı 2'yi çıkartıyorum. Daha sonra kalan kısmı sayı eksi 1'e bölüyorum. Denklemi tamamlayıp onay verdiğimde eğer dizilimim doğruysa burada da bu denklemin onay penceresini görüyorum. Onay verdim, güncelle dedim ve hızlı bir şekilde dizilimini de gerçekleştirdim. Evet, SolidWorks bu sürümünde de denklemlere ilgili bu güzel yenilikleri getirdi. Böylece artık parçalarınıza otomasyon yapmak çok daha kolaylaştı biliyorsunuz. Önceki senelerde de Configuration Publisher, konfigürasyon yayıncısıyla ilgili yenilikler vardı. Bu iki yenilikle beraber artık rahat rahat parçalarınıza otomasyon yapabilirsiniz.